Ailemiz bize karşı davranışlarıyla hayatımızı etkiliyorsa, hep kendimizi kötü ve suçlu hissettirmeye çalışıyorlarsa buna karşı nasıl yaklaşmamız gerek?
Benim nacizane tavsiyem her herkese hayattaki, kendi çocuklarım da dahil, okullarını bir an önce bitirmeleri ve kendi ayakları üzerinde duracak kıvama gelmeleri. Çünkü insan sonuç itibariyle kendisi hayatta kendi yerini almak zorunda. Kendimden de öyle örnek verebilirim. Okulu bitirdim, askerliği bitirdim, işe girdim. Tamam, bundan sonrası bana ait. Bu benim artık. Yani ben hayatta kendi yerimi kendim almak zorundayım. Ve o noktada kendi bireyselliğinizi, alanınızı ve dur diyecek sınırlarınızı çekebilirsiniz. Bu demek değil ki ailemizde kötü olalım. Tamam mı? Kötü olmak için değil. Sadece şunu anlamamız lazım. Hepimizin birey olarak da ve siz birey olarak anlayıp devreye sokarsanız aileniz bunu kabullenir. Çünkü eğer sürekli onların yanındaysanız, onlardan bir şey beklentisi içerisindeyseniz ya da onlarla hep bir şeyde olmak zorundaysanız, bir dayanışma ya da destek vesaire gibi o koşulları doğurmaya ortam yaratıyor oluyoruz o zaman. Ama eğer derseniz bakın ben şuraya kadar istediğinizi yaptım. Okulu bitir dediniz, bitirdiniz. Bitirdim. Askeri bitir dediniz, onu bitirdik. İşe girdi, onu da yaptık. İşte hallettik. Tamam. Artık herkes hayatına. Ve herkesin de bunu yapmasını tavsiye ederim ki böylelikle kendi hayatınızda bağımsız kararlar verecek kıvamda olun.